Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhabalar Şebnem Hocam.
Bulduk. Hoş gördük efendim.
<laughs> Nasılsınız Erkan Hocam, görüşmeyeli?
İyilik, sağlık. <laughs>
Arka planınız da şahane.
Yani.
Bayıldık arka planı.
Pınar Hocam siz de iyisinizdir inşallah, görüşmeyeli.
Teşekkür ediyoruz. Çok mersi. Bolu'nun yükseklerinde, çam ormanlarının içinde.
Oh şahane.
O, o.
Şahaneyiz.
Bol oksijenli.
Ya.
Evet, bugün e, sabit yıldızlarla ilgili bir konumuz var. Erkan Hocamızın anlatacağı.
Evet.
Prima Haydum'la ilgili konuşacağız herhalde, değil mi?
Evet, e, Prima Haydum'a değinelim dedim. E, şimdi hani bu sabit yıldız e, genelde şeydir.
Tamam.
Ben hani lotus çiçeğinin hikayesine benzetirim bu sabit yıldızın olduğu yeri.
Hı hı.
E, yani bir haritada etkin bir göstergesi varsa, herhangi bir e, gösterge tarafından etkilendiyse, etkileşim alıyorsa, e, kişinin hayatını ya bataklığa çevirir ya da oradan te, e, bembeyaz çıkartır.
Evet.
Yani böyle tertemiz çıkartır. E, genelde biz bunu göstergeleri işte sekiz, on iki e, ve altıncı evler gibi hani e, evlerde gördüğümüzde biraz daha kişinin hayatını böyle e, zorlu süreçlerden ve sert sınavlardan geçirir.
Hı hı.
Aha, İşte hani nasıl diyebiliriz? Venüs'ün şehvet suçları, Mars ile şiddet suçları, Merkür ile arşivcilik, casusluk veya kişinin hakkında gizli bilgilerin çalınması, e, Jüpiter ile e, bankacılık veya e, inanç sektörleri üzerinden kişinin tuzağa düşürülmesi, en sevdiği, en yakınları tarafından. İşte sırtını dayadığı, o yapmaz dediği kişinin mesela e, Haydum'da bir göstergesi varsa sekiz on iki gibi kötücül evlere denk geliyorsa e, bir anda beklemediği yerden vurulur yani.
Hı.
E, yani çoğu gördüğüm haritada çok etkin ve net çalışmıştır. Yani kişi ya bunlardan mücadele ediyor. Hani sonuçta e, kişinin hayatında ne kadar bir bataklık olsa da mücadele ede ede artık bir güçlü yan oluşuyor. Bir panzehir oluşuyor. Yani şerbetleniyor kişi burada. Ee, hani çoğu şeyde gördüğümde de hani burası kişinin yaşadığı travmalarda e, cinsel eğilim bozukluklarına kadar her şeyi gösteriyor.
Yani kişi normal, dürüst, ahlaklı kişidir. Ama bir anda hani öyle bir travma yaşar ki işte on yıllık en sağlam ilişkisi bile kişiyi burada patlatır yani. Davranış bozukluğuna götürür, kişilik bozukluğuna götürür. Sadece hani bir gösterge olması da gerekmiyor. Çünkü hani prosesler dediğimiz haritalar vardır ya veya döngüler dediğimiz, dediğimiz güneş yay dönüşleri gibi. Mesela o dönüşlerde de etkilenebilir. Pro, progres ayınız gelir tam hay düğüme gelir. Orada sizi bununla ilgili bir sınava sokar. Hani siz yaşamazsınız, anneniz yaşar, eşiniz yaşar. Veya sizin ruhunuzu gerçekten derinden böyle etkileyecek bir olay yaşatır yani. O kamyon gelir veya o yıldırım gelir ayağınızın dibine düşer yani şey yapar. Kaç, kaçmaz.
Sadece sekiz on ikinci evlerde mi bu konu daha ciddi anlamda göze batıyor?
Ya şimdi yani kişinin de daha çok bireysel hani mesela onuncu evinde de görürsek şöyle olur mesela hani toplumda göründüğü yüzde kariyer hayatında bu etkiyi bam diye yaşar.
Hı hı.
Yani güneşi vardır. Ka- Yani hangi eve gelirse gelsin mesela e, işte e, kişinin karakteriyle ilgili artık hani öyle bir travmalar yaşar ki hayatı boş verir artık. Şey der yani hani günü yaşıyorum artık der. Yani yarını düşünmez. Nasıl olsa battım der yani. Ve hani bir çıkış yolu da- evet.
Hocam peki Haydum'un ikisi de böyle çalışır mı? Hani bir Haydum var, bir Haydum iki var ya.
Evet.
Biri daha küçük ve daha uzak aslında ama e, diğeri de böyle çalışır mı?
Evet.
Yani şunu anlamak istiyorum aslında. Kişinin kendinde mi yapar bunu, etrafındaki insanlarda mı yapar?
Şimdi e, Orb, orb dakikası ne kadar yakınsa kişinin kendini gösterir.
Hani hangisi hangisine neden olur gibi.
Orb dakikası biraz uzaklaşıyorsa çevresindedir. Ama yine temkinli olmak zorunda. Yine kendini korumak zorunda. Yani arkasına bakmak zorunda. Bir şeyleri iki kere kontrol etmek zorunda. Ve hani e, bir de şu var. Hani üzüm üzüme baka baka kararır derler ya. Çevresindekiler yaşarken o kişi de yani oradan o zehirden bir şekilde bulaşır. Yani e, ne olması gerekiyor? Ortamı terk etmek gerekiyor. Veya o ortamda bir bağımlılık bırakmayacağım diye bir şey varsa yani o bağımlılıktan kurtulması veya o insanlardan kurtulması gerekiyor.
Bazen dördüncü evimizde olabilir.
O zaman dört, ha, işte onu söyleyecektim. Dördüncü evde de etkisi daha büyük olabilir.
Evet, e, Dördüncü evde zaten tam ayağının dibinde yani e, atalardan gelmiş. Yani orada bir hikaye olmuş.
Hı?
Ataların yapmış olduğu bir karma oluşmuş.
Evet.
Ve sınav olarak kişi kendi kişi kendisi seçmiş e, veya seçtirilmiş. Hani orayı terk etmesi gerekiyor. İşte Güney Ay düğümüne bakacaksın. Oradaki açısına Ka- Ki Güney Ay düğümü de zaten gösterir yani burayı terk et diye bağırır yani.
Tabii orada o dördüncü eve yetmiş iki mi yapıyor, yüz kırk dört mi yapıyor?
Uzaklaşmasını <laughs> evet.
Seçmiş mi, zorlanma kakalamışlar, zorlanma göndermişler.
Evet.
Al bu senin diye kucağına mı bırakmışlar tabii.
Evet. Yani nur topu gibi bir bebek doğmuş yani orada. Ki yani dördüncü ev artık yani kaçamayacağın bir nokta. Oradan uzaklaşmadığın sürece, köklerini terk etmediğin sürece yani orası sürekli saatli bir bomba gibidir. Ve
Kaçılmaz dördüncü evden.
Yaşamaya devam edersin diyorsun.
e, şimdi kişinin sekizinci evine geldi diyelim. İşte yedinci evin e, hani ev türetme tekniklerine girdiğimizde yedinci evin sekizinci evi yani e, eşimin, partnerimin, ortağımın gelir kaynağı, konfor alanı. E şimdi senin sekizinci evine gelmiş. E ne yapacak? Kişi seni sömürecek, senin banka hesaplarını boşaltacak. Sahte çek senet imzalatacak. Veya işte bu benim ortağım diyecek, ortağı gibi tanıtacak. Seni siz- orada hani bir sazan sarmalının içine düşürecek. Yedinci evin ikinci evi oluyor yani sonuçta. Ee, yani partner haritalarında da çok tehlikeli bir gösterge. Veya ortaklık haritalarında tehlikeli bir gösterge. E şimdi Jüpiter geldi. İkizler Burcu biliyorsun e, Jüpiter'i sevmez. Yani Jüpiter orayı sevmez. Niye sevmez? Çünkü Jüpiter'de sorgulanmamış inançlar var. Sorgulanmadan bağnaz inanç yani e, direkt kişinin kabul ettiği bir inanç türü var. Partneri ne derse kişi ikna olmuş, inanıyor. Banka hesaplarını da teslim ediyor. Telefonunu da kurcalamasına izin veriyor. Bilgisayarına da girmesine izin veriyor. E kişi bunun üzerinden her türlü manipülasyonu da yapabilir.
Tabii manipüle etmek tabii ki bir, bir, bir kişiyi e,
E, veya şimdi yani,
Manipülasyon var.
manipüle yani ruhsal ve bedensel
bu
Evet.
olarak da manipülasyon.
yani psikolojide işte bir te- terim diyorlardı da şu an aklıma gelmiyor. E şimdi yani e, sen çekmişindir ya, sen ödemişindir ya. İşte telefonundan yanlış bir uygulamaya girmişindir, dolandırılmışındır.
Senin suçun ya.
Hemen ha, yani kişi kendi suçudur ama ötekini atar. Yani sekizinci evin <laughs> yani sekizinci ev, yedinci evin ikinci evi.
Aynen öyle.
Adam yani partnerini şey olarak kullanıyor yani gelir kaynağı olarak kullanıyor.
Erkan Hocam bunun paraleli çalışır mı?
Efendim?
Bunun paraleli çalışır mı?
<laughs> Paraleli tabii ki.
Paralelde çalışır mı diyor.
Paraleli de çalışır.
Çok şahane, çok.
Tabii paraleli de çalışır. E şimdi bir de hani sadece sabit yıldızları e, konuşuyoruz da e, Uranyen astrolojide şimdi e, transneptünyenler var sanal gösterge. E hadi geldi Hades oraya oturdu. Kişinin natal haritasında var. Altında Merkür var. Jüpiter var. İşte göstergeden karesini almış. yüz yirmiliğini almış, yetmiş ikisini almış, <laughs> yüz kırk dördünü almış.
Yanında güneş duruyor.
He, yanında güneş duruyor, Merkür duruyor. Yani arşivcilik verir. Yani e, haritanızda bu gösterge varsa oturduğunuz evde bile güvenmeyin. Kişi oraya bir gizli kamera koymuştur. Yaptığınız her şeyi kayıt alıyordur. Arşivcidir. Şantaj için kullanır. İşte sekiz ve on ikiye gelmiş bir gösterge.
E, Trans Neptünyen de orada çalışıyor. Hadi.
Hocam ne ettin sen bize bugün?
Allah'a şükürler olsun ben de.
Yani, yani hani
<laughs> Kitap biriktirme var. Allah'tan öyle bir
ya işte pozitif çalıştığında şu var yani, hani kişi hani e, bilgiyi topluyor. E, mesela hackerlık sanatında şöyle bir şey vardır. E, hackerlık değil de savunma, işte bilgi işlem savunma şeyinde. Önce bilgisayarda sanal ortamda sızmayı öğretirler. Yani sanal casusluğu öğretirler. Hani düşmanın nereden geleceğini bilmiyorsan e, savunmayı yapamazsın. E, bilgi işlemi öğrencisine e, önce karşı taraf nereden saldırır? Bu güvenliğin güvenlik açığı nedir? Şimdi bunu öğretirler işte, hani kişiye e, savaş sanatını öğretiyorlar, savunma sanatını öğretiyorlar. E, e, şimdi hani kitap bir biriktirme veya okuma şeyde de e, komplo teorisini yapıyor kişiyi. Alt satırları, ara satırları okuyorsun. Yani bak burada şunu dedi, şu imada bulundu. Ee, işte mimiklerini okuyacaksın, şunu yapacaksın. Ne, ne oluyor? İşte Haydi'nin bir yanda o pozitif çalışması da orada var. Yani bunlarla e, kötü güçlerle mücadele etmek. Ve bunun sonucunda da temiz kalabilmek. İşte lotus çiçeği. Üzerine çamur damlası bile sıçramamış. Bembeyaz.
Boynuzlu hocam lotus çiçeği.
Yani bilmiyorum. Yani ben buraya lotusu daha çok yakıştırdım.
değil.
<laughs> Hani bir alkol gibi bir şey gibi değil. Mesela alkol hani güzel e, bir hayat verir. E, yalnız sonu kötüdür. O e, kişinin boynunu kırar veya işte boyun, omuz e, sıkıntıları yaşatır veya ani şok olduğu bir e, durumdan karşılaştırır hikayenin sonunda. Çünkü neden öyle bir güç vermiş ki? Etrafında o gücü elde etmek isteyen başka güçler var. Ama Haydium'da öyle değil. Zaten bataklığın içinde doğmuş. Veya zaten o Cincinnati'lerin içinde geziyorsun yani. Yani bir havayı kokluyorsun. <laughs> Tüm Cincinnati orada yani.
Tanıdık yani her şey.
Yani evet, hani şimdi başka sabit yıldızlarda da da benzer efektler var da bu Haydium daha çok bilginin işlemesi. Yani bilginin kişide yarattığı travmatik dönüşümler, işte arşiv, kayıtlar, daha derinlere inmek. E, şimdi çok güçlü bir rakibim var. E, ne yapman gerekiyor? Adamın bütün açıklarını öğrenmen gerekiyor. Haydi işte orada bir gösterge vardır ve kişi rakiplerinin açıklarını arar. Bana dokunamasınlar diye. Ki güçlü kalayım ayakta. Yani öyle çalışan bir sabit yıldız.
Formülasyon nedir hocam? Bununla ilgili bir formülasyon var mı?
Ya şimdi işte e, doğum haritasını açtığımız zaman ve proseslere baktığımız zaman yani kişinin mesela en az e, on yıllık bir döngüsünü açmamız lazım.
Hı
Hani her yılın solar returnunu, prosesin şeyini.
hı.
O işte oraya bir gösterge geliyor mu? Hani şalt vardır ya balık burcunda yirmi dokuz derecede.
Hı.
E, progresli bir Mars gelmiş oraya. Hadi buyur buradan yak.
Direkt hani konu cinayet mi? Hastaneye acil mi yetiştirilmen gerekiyor? İşte polisiye bir vaka mı yaşadın? Yani şimdi proseste bir Mars'ın oraya gelmiş.
Evet.
İşte hay düğme proseste bir şey geldi. Ee, Mars geldi, Merkür geldi.
Mars geldi. Hı, anladım.
Yani bir anda seni orada e, olumlu açılarda savunma stratejisiyle ilgili çevrenden destek alırsın. Bak burada böyle bir müdahale olacak. Kendini koru, tüm sistemlerini kapat. Ee, olumsuz açılarda da bağıra bağıra gelir zaten. İstersen işte hani betondan duvar ör yani. O, o duvarı delecek tek teçhizatla karşı taraf gelmiştir.
Anladım.
Ha bu- burada da ne gibi olabilir? Hani mevcut olduğumuz yaşamda yapmış olduğumuz iyilikler. Orada bir hı- işte Hızır açısı girer araya. Tamam mı? Hani bu kişi hayatında işte kendinden zayıf canlılara yardım ediyordu gibi, işte bazı canlıları besliyordu, ihtiyacı olanlara e, gerçekten karşılıksız yardım ediyor gibi mesela bir hayat felsefesi vardır. E, yılana bile dokunmaz yani. Şey etmez bu da böyle. E, ne yapıyor? Şimdi orada sistem orada bir koruma efektini alabiliyor. İşte onu da ayın e, hareketlerinden falan görebiliyoruz. Şimdi ama kişi normal dümdüz bir hayat ya- yaşadıysa, bir kuşa bile su yem vermediyse, etmediyse veya işte başkasının rızkını, nasibini düşünmeden sorgusuzca aldıysa, hesaplamadan e, ne yapacak? İşte orada kare bir açı denk geldi yani. E, ne olacak? Canını okuyacak. Tüm gücünü kaybedecek.
Ama tabii bunu burada normal insanlar için konuşuyoruz. Yani bir de e, yani hani kabuk insanlar, ben e, böyle bakıp seyrediyorum etrafımda, kabuk insanlar için konuşmuyoruz.
Değil mi?
Onlara çünkü her şekilde yani haritasında nasıl bir tetik olursa olsun o insanlara çünkü benim gözlemim hiçbir şey olmuyor yani.
Ya kabuk
Hiçbir şey olmuyor.
ya işte o e, kabuk insanlarda yani doğru, onlara bir şey olmaz. Çünkü hani yazılım kodu, bir video vardı. Kedinin ön ayakları yok. İzlemişsinizdir belki. Kedi kedi toprağa eşeleme hareketini ön ayakları olmadığı halde yazılım olarak devam ettiriyor.
Hı, gördüm. Evet. İzledim izledim ben.
Çünkü o Ha işte yani e, herhangi bir uzvun olup olmaması fark etmiyor. Eğer bir yapı kabuksa zaten görevli bir varlık değilse yazılım olarak hareket eder. Ona bir şey olmaz. O zaten konunun şeyidir. Yan yan rollerinden biridir. Yani o hikayenin oluşması için o yazılım o kişiye atılmıştır. Kabuk olarak hareket eder.
Zarar da görmez.
Onlar yani ondan pek bir zayiat olmaz kabuk olan kişilerde.
Aynen.
Hı hı.